Masal prensesi vardır ya hikayesi.
Topuğu kırılmış.
Kül kedisi hikayesi. Ne oldu topuğuna?
Rabia'nın gözü değdi. Ben bugün bu ayakkabıyı almaya girdim. O da aynı ayakkabıyı beğenmiş. Son numarasını ben aldım. Geldiğinden beri, eve geldiğimizden beri ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı söyleniyor. Hala çekimi çıkana kadar ayakkabı, ayakkabı ki düşmedim bile. Düşmediğim yerde bu, bunun buradan böyle çıkmasının imkanı yok.
Tamamen gözüyle kırdı mı diyorsun?
Gözüyle bak, dün aynı şekilde küpem havuza düştü.
Benimle hiçbir alakası yok. Benimle hiçbir alakası yok.
Neyle alakası var?
Ya bana ne senin ayakkabından? Gitmişsin almışsın ya.
Bana ne senin ayakkabından? Geldiğimizden beri söyleniyorsun.
Gitmişsin almışsın. Ben farklısını aldım. Ben ayakkabıya söylenmedim.
Sen farklısını aldın ya.
Ben elbiseye söylendim.
Ayakkabıcıdan eve gelene kadar bana söylendin.
Her şeyi benden biliyorsun. Bir kendine gel ya.
Senden bileceğim tabii. Senin bana bakmanı yasaklıyorum. Başka tarafa bak.
Sen de bana bakma, konuşma. Ben senin konuşmandan bile rahatsız oluyorum ya.
Sen bana bundan sonra sakın o gözünü dahi değirmeyeceksin.
Bas bas bağırıyorsun sürekli ortalıkta. Çek, çek o zaman o gözünü.
Sakın. Sakın.
Çek o gözünü üstümden.
Sen benim topuğum kırılan, kırılan topuk benim topuğum.
Çek o gözünü üstümden. Ya bana ne senin topuğundan? Top orada yürüyemiyorsun, kırıyorsun, bana atıyorsun ya.
Ben mi gözüm, benim mi gözüm kalıyor? Senin gözün kalmış ki benim topuğum kırılmış.
Deli gibi dolanıyorsun ortalıkta. Çok sıkıldım senden.
Aynı şey dün küpede de başıma geldi.
Hiç böyle şey duymadım.
Ay çocuklar bir şey, bir dakika şimdi çok oh. enteresan bir konuyu tartışıyorsunuz. Sen şimdi böyle bir nazar değdi diye inanabilirsin ama gerçekten o gelmiş topuğunu kırmış gibi konuşamazsın ki teknik olarak.
Yani.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ben merdivenden düşseydim Seray Hanım <laughs> tamam. Bu topuk bu kadar büyük çiviyle bunun burasından mümkün değil.
Ama sen şimdi bu konuştuğun şey çok bak, bak
Yani olabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim.
konuştuğun şey
Sanki konsantre olmuş topuğuna, ışınlarla gözleriyle
Ha yani.
Olur.
bakmış ve yakmış da kırmış gibi.
O olur.
sen çok
Tesadüf olmuş olabilir, üretim hatası olabilir.
Fesat göz.
böyle bir iddiada bulunamazsın hayatım. En fazla diyebilirsin ki nazar değmiş olabilir.
Nedir bu kadar bu inanç yani?
Ama sen gerçekten gelmiş topunu çat diye kırmış şeklinde.
Almış kırmış gibi.
Ben şoktayım şu an.
Baksana eli ayağı titriyor sinirden.
Ben de şoktayım.
Bak.
Gerçekten ben de şoktayım. Titriyorum şu an.
Siz görümceden ziyade elti gibisiniz.
Ağla rahatla.
Ağlamayacağım. Bunun için ağlamayacağım. Onu ağlatacağım ama.
Sen beni nasıl ağlatacaksın?
Onu ağlatacağım ama.
Sen beni nasıl ağlatabilirsin? Sen beni nasıl ağlatabilirsin?
Görürsün. Seni nasıl ağlatacağımı görürsün.
Görelim. Hafta başında da aynısını diyordun.
Sen bundan sonra ben alışveriş yaparken oradan kıyısından köşesinden geçemeyeceksin sen.
Görelim. Ha. Çok güzel geçerim. Çok güzel geçerim.
Çok güzel geçemeyeceksin.
Merak etme. Merak etme. O gözünü üstümden çek.
Sen benimle saygı çerçevelerinde tartışabilirsin Rabia.
Sürekli bağıra bağıra hakaret ederek ortalıkta dolanıyorsun. Benim burada sakin olmamı bekleyemezsin.
Senin sesini de bastırırım.
Bastır.
Benim ayakkabı aldığım yere sokturtmam da seni.
Bastır, ne yapacaksın? Sürekli tehditvari konuşarak dolanıyorsun ortalıkta.
Sana çift ayakkabı aldıracağım ben. Önce
Şimdi,
Ay ben
ayakkabı alacağım.
şimdi zaten şöyle bir durum var.
dayanamıyorum sana ya.
Bu bana şunu hatırlatıyor. Bir iddianız var ya hafta başı yüksek puan üzerinden. Bak vesile olmuş. Biri birine ayakkabı alacak değil mi? İkinizin arasındaydı o iddia.
O alacak kişi kesin
Bakalım kim kim alacak.
Yani sonuçta o topuğunun kırılması senin puanını etkilemeyecek.
Rabia zaten.
Bu bir.
Yani.
Ondan puan kırmayacağız.
İkincisi, gerçekten e, fiziksel anlamda bunu gözüyle kırdığına inanıyor musun? Buna inanarak mı bu kadar sinirleniyorsun?
İnanıyorum dün çünkü merdivenlerden inerken küpem kulağımdan fırladı.
Evet.
Kızlar gördü, şok oldu ya.
Olabilir.
Bir küpe insanın
Ya
Ama sen...
kulağından fırlar mı?
her şeyi benden biliyor. Benim huzurum kalmadı ya.
Yani ben gerçekten batıl inanç bunlar bana göre. Böyle nazar, göz
Huzurum kalmadı. Sana huzur
Ben
bilmem neydi.
yok bundan sonra.
kaçıracağım senin
Hayatım
Sen bundan
huzurunu. Sen daha
bir şey
sonra huzur
çok kötü Neler
söyle. Aa.
Ha, sen neler yaşayacaksın?
yaşayacaksın merak etme. Göreceğiz.
Sen beni karşına alarak sen nasıl bir hata yaptığını ben sana öğreteceğim.
Göreceğiz merak etme. Merak etme.
Ee,
Sen şimdi
Sen
insanların...
ona o enerjiyi yüklersen gerçekten çatışırsın.
göreceksin. Ya ben ne yapıyorum ona ya? Ben gittim farklı ayakkabı aldım Allah aşkına ya.
Hayatım sen bir şey yapıyorsun demiyorum. O şimdi öyle bir şey enerji
Birben
Zaten yaptığı bir şey yok ki.
koyduysa kendi kendi dua et korun o zaman ama bunu sen suçlayamazsın.
O şu an sinirini bu şekilde çıkartıyor sadece.
Aa, olacak iş değil çocuklar.
Ah, yani inanılmaz bir konu üzerinden
Titreme bir titreme.
Nasıl başladık ya?
inanılmaz e, korkunç bir tartışma. E, insanlar tartışırlarken kişiliklerini ortaya koyarlar. O yüzden tartışırken lütfen azıcık dikkat edin, olur mu? Benden programın başlarındayken size bir öneri. Çünkü çok sınırda gördüm sizi.
Evet bana da öyle geldi.
Çok tehlikeli bir yerdesiniz. Biliyorsunuz diskalifiye olmalar oldu geçen sezonlarda. Dikkat edin başınıza gelmesin. Sakın bir temasta bulunmayın birbirinize. Ha, madem zaten e, Rabia gözüyle deviriyorsa herkese baksın devirsin.
Zaten böyle bir ihtimal oldu yani, evet.
Evet yani.
Herkese elesin buradan bir baksın çıs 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 bitti.
Fazla bir enerji yüklemişsin sen ona.
Yani sen ona biraz takın, takıntılı mısın?
Ben sen... He, takıntılıyım zaten, anlaşamıyoruz. Üstüne bir de ben bugün karşınıza böyle bu kırık topukla çıkmak istemedim. Yani bugün benim için önemli bir gün.
Rakipsiniz tabii ki, şu an üst sıradaki iki isimsiniz. Bunun da gerginliği var.
İkiniz, biriniz birinci, biriniz ikinci sırada şu an.
Dolayısıyla bu bence etken. En büyük etken bu.
Belki de.
Şimdi ben gerçekten fiziksel anlamda bir insanın gözüyle bir şeyi devirebileceğini, kırabileceğine inanmıyorum. İnanmayan taraftayım. Hani nazar diye bir şey var eyvallah ama o da bu kadar birebir olacak bir şey değil. Fiziksel olarak olacak bir şey değil. Ve sen e, zirvedeki yerini kaptırmamak adına şu an fazla bir suni gerginlik yaratıyorsun gibi geliyor bana. Çünkü şu an ikincisiniz tepede.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Çok suni olmayabilir. Neden biliyor musun?
Hayır yani bu...
İçeride mutfakta otururken çığlık çığlığa seslerle bütün ekip koştu.
Biliyorum ben burada bahçede de neler duydum yani.
Birbirlerine giriyorlardı. Yani kamera arkasında da bir şeyler yaşandı.
Biliyorum da işte bu bu kuruyor kafasında Rabia.
Ee, bir ben.
Bir ben.
Zaten ben
Bir ben pardon. Kuruyor yani. Niye kırıldı bu?
Onun çok ani çıkışları var.
Bir ben inandı.
Rabia.
Ha,
Rabia kırdı.
Zaten haz etmiyor Kemal
tabii o inanmış
Tabii
Bey.
ona yani.
tabii.
iki gün önce benim puanlarım yüksek değilken ben geriden gelir o birinci giderken de bu böyleydi Kemal Bey.
Ee, iki gün öncesi veya şimdi de hiç benim için farkınız yok aranızda hepinizin. İki gün neyse, iki gün önce neyse bugün de öyle. Sadece tartıştığınız mevzu, yani bu yükseldiğiniz mevzu biraz saçma geldi bana.
İspat edilebilir bir konu değil. Suçlayabileceğim bir şey değil.
Ya üretim hatasıdır belki, bir şey, kocaman çivisi olabilir. Sen rahatça bas çıkar öbürünü de, gördük göreceğimizi.
Yanlış...
Çünkü duramıyorsun tek ayağın üstünde, titriyorsun.
Bir, evet. Fiyatı bari şu an şu haldeyken bir fiyatları söyle hemen.
Heh, elinde göster ayakkabıyı da.
E, ayakkabıdan başlayarak ayakkabıyı da göster.
Ayakkabım doksan lira, elbisem dört yüz otuz lira, takılarım yirmi lira, kolyem de yirmi lira.
Çantan yok.
Çantamız yok bugün.
Hiçbiriniz almıyor.
Yetişmedi mi?
Yok, hiçbirinde
Bugün yok.
Ha bugün yok, çanta
çanta yok.
Ya çanta
Almadı.
yok.
hiçbirinde yok.
Bugün yok, tamam.
Havuz başında olduğunuz için e, çanta kullanmıyorsunuz.
Tamam doğru, evet.
Kendi mekanınızdasınız. Anlaşıldı. Bir ben... <laughs> Bugün kolyeyi ben alacağım diyorsun ha. İddialı mısın? Alır mısın?
Keşke ayakkabım böyle olmasaydı. Şu an karşınızda böyle durduğum için.
Ayakkabının puanını etkilemeyecek bir ben.
Kırmayacağız puan diyorum. Çocuğum bir rahatla. Ha, nefes ver, ne yapıyorsan sanki doğum yapar gibi. Sanır ayakkabının topu kırıldı. Ölmedik. Ee, Rabia beni ağlatamaz demişsin. Senin yüksek puan aldığın gün bir de Rabia yataklarım kapandı ağladı, bir olaylar oldu.
Evet, yatağımda gördüm onu.
Ne oldu o gün?
Dün akşam. Dün ya da benim birinci olduğum akşam. Dün ya da evvelsi gün. Yatakta oturmuş benim yatağımın üstünde ağlaya ağlaya biriyle konuşuyordu.
Hayır, kendi yatağıma da yatmıyorum. Niye onun yatağına yatıp ağlayayım?
Ya benim yatağımın üstünde oturuyordun, gözlerim kör mü benim?
Aşırı derecede takıntı yapmış. Ne olsa benden biliyor sürekli. Ben artık elimde kamerayla gezeceğim.
Burada bu kadar kız varken, altı tane daha senin haricinde kız varken neden o zaman ben neden diyeyim ki benim yatağımda Rabia, seni görmesem neden sen benim yatağımdasın diyeyim sana?
Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum zaten. Ben senin psikolojini anlayamadım. Kendi yatağım yok.
Ha, imani bitti.
Herhangi birinin yatağı yok.
Sen benim yatağımın üstünde ben dün gece birinci olduğumda seni gördüm.
Şu an şoktayım. Nasıl rol yapıyorsun ya? Dün gece gördün beni.
Aman
Ne görüyorsun ya?
Dün ya da birinci olduğum bir önceki gün.
Birincilik bir ben.
Hayır, o gün puanları yüksek.
Bir ben. Birincilik sende sinir yapmış.
Yüksek puan almak evet strese sokuyor.
E böyle bir doğruyu söylememe şekli yok ya.
Onda yapmış Kemal Bey ya, onda yapmış.
Yani şu an vücut dilin, ses tonu çatlıyor sesin tartışırken. Ee, bu, bu kadar e, kendini e, yak, bu kadar yakınken bugün bilekliğe, bileziğe, bileklik neyse.
Bilekli.
E, çok kaçırma endişesi var anladığım kadarıyla.
Kaçırma endişesi yok.
Bugün o bileklik benim demişsin ya. E, dolayısıyla şimdi bayağı gergin duruyorsun. Sakin ol, rahatla. Bu e, konseptin, bu kostümünün, elbisenin keyfini çıkar. Düğündesin, kardeşin, abin evleniyor. El, eltinle kavga ediyorsun gibi duruyor ya.
Bence bunlar görümce havasına girdiler.
<laughs> Yani. <laughs> Yani.
Gelini yolmak üzere harekete geçtiler, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Kızlar vallahi nasıl bir başladınız? Hayırdır inşallah ya.
Bu arada e, sen bir evli değilsin değil mi?
Değilim.
Değilsin. E, birisinin görümcesi olma ihtimalin var mı?
Yok.
Kardeşin var mı? Abin var mı?
Hiç yok.
Yok Allah'tan.
Hiç.
Şu programı izledikten sonra kimsenin görümcesi <laughs> olmasını istemezlerdi herhalde.
Kardeşin evde kalırdı. Kesin.
Böyle görümce düşman başına diye.
Beni aratmadın yani diye bak kardeşim evde kaldı.
Ah Soner ah ne çektim be.
<laughs> Ah Soner diye.
<laughs>
Evet ben kombinle geleyim artık diyorum.
E gel artık hadi.
Ee, dön hayatım.
Döneyim mi bir Seray Hanım?
Yalın ayak sıçrayarak bir dön bakalım. Bak daha rahat hareket ediyorsun. Aferin dön.
Başımdan.
Bu arada ayakkabılarını beğendim. Hani topuğu kırık mırık ama bir yakından bakmak istiyorum.
Şimdi bir şey olur onu da senden bulur ha, dikkat et.
Benim sevdiğim tarz. Aman gözüm nefsim kalmasın.
Bundan sonra sana beş vermeyeceğim. Beş puan verdim, topuğum kırıldı Kemal Bey dersin.
Hay bizi topuklu ayakkabıyla kovalayabilir ya da fırlatabilir gibi duruyor.
<laughs> Vallahi.
Hmm.
Kırılabilir yani, o kadar da şey değil. Vallahi güzel görünüyorsun ya. Rengine bayıldım üzerindeki tuvaletin. Duruşunu da çok sevdim. Şimdi tabii biraz parmak ucunda durursan nasıl durduğunu daha iyi anlayacağız. Çünkü mesela etekleri uzun mu değil mi hiç çözüm.
Yani o ayakkabı varken öyle durmuyordu. Tek bacağının içinde dururken titriyordu ama o da iyi duruyordu.
Durmuyor. Bence çok hoş duruyorsun. Ben, ben zaten sarışında mor rengine bayılırım. Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani moralini bozmuşsun. Hani şu tuvalette e, davranılması gerektiği şekilde davranmıyorsun şu an. Düşünsene bir tuvalet var üstünde şöyle prenses gibisin. Falansın yani. Ayakkabıyı fırlattın mı falan. Yani bir de o kıyafetin <laughs> içini doldurursan çok hoş olacak diye düşünüyorum. Güzelsin. Rahatla. Buyurun.
Yani bir şey söylemeyeyim. Hiç bu kadar titreyecek, sinirlenecek bir şey var mı? Kırılabilir, olabilir. Ne olmuş yani? Kendini bu kadar üzmeye, bu kadar yormaya, bu kadar titremeye gerek yok çocuğum. Kırılabilir. Yani her hepimizin her şeyi olabilir. Ne olacak? Ya bu kadar biraz rahat karşılayacaksın. Hemen arkadaşına bu şekilde bağırman bana göre çok yanlış. Ha, o da cevap veriyor. Ben olsaydım hiç cevap vermezdim. Neyse. Yani dehşet içinde izledim sadece, o kadarını söyleyeyim. Şimdi ayakkabıyı da giysen gene eteklerin yerlere sürünüyordu. Demin gördüm. Ayakkabıdan kırmayacağım hiçbir şekilde ama ayakkabının topuğu beni ilgilendirmiyor. Ama ben bu kadar göz alıcı küpeyle bu kadar göz alıcı ayakkabının olmasını istemezdim. Daha mat küpe. Bak kolyeni çok az fark ediyorum. O kadar zarif duruyor ki.
Gerçekten mi? Ben de bayıldım o taşlara biliyor musun?
Evet. Ben çok parlak gözümü alıyor.
Ha.
Çünkü kendisi zaten göz alıcı duruyor şu anda. O küpeleri göz alıcı olmasa da olurdu. Saçların çok güzel, çok zarif duruyorsun, çok güzel görünüyorsun. Kıyafet işte bir büyük beden hanımefendinin senin proporsiyonunda rahatlıkla giyip rahatlıkla bir gece davete gidebileceği bir kıyafet. Ama ben ayakkabı ve küpe için bu kadar güzel yorum yapamayacağım. Kırıldığı için değil, sakın.
Tamam.
Topuk o başka bir şey çünkü.
Ne renk isterdin? Nasıl bir şey isterdin?
Olabilir. Kendi tonundan isterdim.
Ha, saten bir ayakkabı onun gibi.
Kendi, kendi tonundan yapılabilirdi. Eski devirlerde de yapılıyordu. Sonra da yapılıyor bu ayrıca.
Hatta eskiden saten diktirirlerdi.
Aynı
Diktirirlerdi
Hmm, aynı
ayakkabıdan benim var mesela öyle
Kemal.
kumaştan.
Evet.
ayakkabılarım yüksek. Hatta gizli altında platformlu falan yapıyorlardı.
O zaman öyleydi.
Tabii. O şekilde isterdim bunu. O zaman belki küpelerin için laf söylemeyecektim.
Ama bu daha modern olmuş.
O ve o aynı parıltıda ben ter. Bu bana göre söylediklerim. Ter, ama makyajın güzel. Yani asil ve güzel duruyorsun ama tak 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 yapmazsan. Yapma. Bu kıyafeti giydiğin zaman şu. Sonra arada kavganızı edin. Tamam çocuğum. Gülşah'cığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah.
Sinirlendiğin zaman gözün dönüyor değil mi?
Şahane gözüküyorsun.
Teşekkür ederim Gülşah.
Tam bir prenses gibisin. Evet, ayakkabında nazar ama bunu Rabia'ya yüklemiyorum. Çok güzel olduğun için nazar. Ben nazara çok inanırım. Ayakkabımın topuğu da kırılır, ne bileyim fermuarım da patlar, ne bileyim gözüm de akar, makyajım, tırnağım da kırılır. Bu nazar. Bu ama kötü anlamda değil. Kemal bana ay yıkılıyorsun der ama iyi anlamda baktığında da nazarı değiyor. Annemin bile nazarı değiyor.
Nefis
O, evet
Bu
kalması aslında.
evet aynen.
illaki, evet bu aynen, bu illaki kötü bir anlamda değil.
İç geçirse bile naz- yani o vuruyor.
Ama sen şimdi nazara çok inanıyorsun. Ben de çok inanırım, onun için Rabia'ya patlıyorsun. Onu anladım. Zaten sürekli bir cihat halindesiniz. Küpelerin ve kolyen uyumsuz birbiriyle. Yoksa yalnızca küpe olsa okey ya da yalnızca kolye olsa okey.
Farklı.
Ama ben senin yerinde olsam zaten yalnızca kolyeyi takardım. İki minik de küpe takardım. Ayakkabılarına bayıldım. Çok zarif, çok güzel duruyorsun. Makyajın, saçın muazzam duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Aferin kız.
Sağ olun.
Toparlanıyorsun.
Evet, bu haftaya gidiyor.
Başlangıçta her şey bir toz bulutuydu dermişim.
Big Bang Theory.
Prensessin, evet. Sonra o masaldaki kötü cadıya dönüştün bir anda. Her masalda bir prensesle bir kötü cadı olur ya. İçindekini gördüm bir an.
<laughs> Az önce gördünüz bana böyle.
Bir ben. İçindekini gördüm. Yani e, bir an ürkmedim değil. Ben hatta sana dikkat etsen böyle yaptım.
<laughs> Evet Kemal.
Yani abartma artık diye. Çünkü çığırından çıkmak <laughs> üzereydi. Bir sonraki adım başka bir yere kayacaktı. Sakin ol yahu. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mor, muhteşem. Tuvaletin kemeri hariç muhteşem. Hiç sevmedim onu.
Evet, o kemer gereksiz.
Hiç sevmedim. Yani sökülebiliyorsa keşke sökseydin. Yani ışıltı olacaksa siyah üstünde değil, sadece morun üstünde olsaymış. Siyah mı var orada? Bakayım.
Siyah var.
Mor
Bak onu
Kendi
ve
sökseydin küpelerine bile laf etmeyebilirdim.
renginden mor var. Ben ben
Evet, renge renk ama
Ama kolyeyle ederim.
oraya e, kemeri unuttum.
daha koyu olduğu için çok
Kemer
Yok,
koyu bir mor, siyah duruyor.
aynen öyle dediği doğru.
kolyeyle ederim. Kolyeyle olmaz.
Renge renk aslında ama kesmiş seni. Bence sadece bir pırıltı ve çok güzel.
Ama ikisi dediğin doğru. Ay pardon. Biz burada kendi aramızda siyah tak.
Ay çok... Ay Kemal.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hep sen mi trip yapacaksın? Şimdi ben yapıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada esas muhteşem görünen bugün sensin. Bu saçına bitmiş vaziyetteyim.
Bana bilmediğin bir şey söyler misin?
Ay vallahi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Gerçekten sana ay yakında biz de yürümeye başlayacağız.
Ben de Gülşah'la takıla takıla mütevazı oldum.
<laughs> Çok güzel oldu ya.
Teşekkür ederim. Yeni imaj
Ben de
Ay ne olur bu
yaptım kendime.
bayıldım.
kalsın bir dönem.
Bir dönem kalacak.
Çok iyi.
Pazartesi o saçlar hemen açılsın.
Ben de istiyorum. Ben de...
Bayıldım yani. Bittim şu an.
Evet.
Sana
Bugün
Bak şimdi bir gövde gösterisi Güç
bakamıyorum, Kemal'e takıldım çünkü.
Arada, arada böyle bir hoşluk olmuş.
gösterisi.
Bugün final günü.
Onaylamadın mı?
Hemen normal Kemal'e dön.
Bayıldım.
Onaylamadın mı?
Çok sevemedim,
Hı, ben
Ben
yakıştıramadım.
sevdiririm sana kendimi, merak etme.
bayıldım. Sen beğenmedin mi?
Yani ben de
Ben bayıldım ya.
Oy
Bebek gibi.
istiyorum.
çokluğuyla kalıyor diye ben. <laughs> Ben seni ikna ederim hayatım.
Bence Gülşah
Hayır,
Ben seni ikna edeceğim.
seni şu an fazla ortada olma diye yapıyor bunu.
sevmedim. Gerçekten mi? İkna oldum.
Yok yok, ben seni ikna edeceğim.
İkna oldum.
Görüşürüz.
Oldum oldum.
<laughs> Çok zordur ikna etmesi.
Hadi kalsın birkaç gün.
<laughs>
Çok.
Ee, çok şıksın. Ben her zaman söylerim, bu tarz o kemer olmasa mesela, bu tarz sade tuvaletler ki onlardan bir tanesi mücevher ister.
Teşekkür ederim.
Mücevher görünümlü takılar ister. Gülşah'ın dediği doğru, tarz olarak yanlışlar.
Bunun takımı farklıydı.
Yani çok zarif bir kolye var boynunda. Küpelerin çok fazla kalmış. Ya ikisi de gösterişli olacak, ya ikisi de sade olacaktı. Kolyeli çok beğendim. Ayakkabıların çok güzel. Kemerini sevmedim. Saçın muhteşem. Dön. Bayıldım.
Süper.
Muhteşem. Kim yaptıysa eline sağlık. Doğru düzgün bir saç gördüm yani şu podyumda bir kuaför olarak da yani.
Aynen, vallahi kim yaptıysa alkışlıyorum ben de.
İşçilik, jilet gibi bir saç. Tepeden tırnağa, kemerin, küpen hariç şahane görünüyorsun Birben.
Teşekkür ederim.
Sakin ol.
Tamam.
Kasma.
Bitti mi?
Kasma. <laughs>